Bu milyarder en az iki yüz yaşına kadar yaşamak istiyor. Bahsettiğimiz kişi Bryan Johnson. iki bin on üçte şirketini PayPal'a sekiz yüz milyon dolara sattığında herkes onun lüks içinde yaşayacağını düşündü. Ama o parayı arabaya, yata ya da şöhrete değil, ölümü ertelemeye harcadı. Şimdi ise her yıl iki milyon dolardan fazla harcayarak Project Blueprint adını verdiği bir anti yaşlanma süreci yürütüyor. Bunun için katı bir vegan diyet uyguluyor, her gün bazıları kendisi için özel üretilmiş yüzün üzerinde hap ve vitamin alıyor. Düzenli kan testleri, genetik analizler ve tam vücut taramaları yaptırıyor. Ve tüm bunlar onu sürekli izleyen otuz kişilik bir doktor ekibiyle gerçekleşiyor. Fakat bu yaşamın da bir bedeli var. Arkadaşlarıyla yemek yiyemiyor, çocuklarını istediği zaman göremiyor ve sosyal hayatı neredeyse yok. Yine de testler organlarının daha genç göründüğünü söylüyor. Peki sizce de bu milyarder iki yüz yaşına kadar yaşayabilir mi? Yoksa bu sadece bir hayal mi?